Bugün sizin ilaç namına kullandığınız maddelerin yüzde doksan dokuzu son kırk elli yıldır piyasaya çıkan maddelerdir. Yani hepi topu iki yüz bin yıllık insanlık tarihinde sadece iki jenerasyon bu ilaçları kullandı. Bu ilaçların soyumuza ne yapacağını bilmiyoruz, sağlığımıza ne yapacağını bilmiyoruz. Üstelik dünya tarihine baktığınız zaman bu modern tıp ekolünün çıkardığı kimyasal ilaçlarla ilgili bir sürü pardon görürsünüz. İlaçlar piyasaya çıkar, mucize ilaç gibi sunulur. Ondan sonra bir süre geçer, pardon bu ilaç şu yan etkiyi yapıyormuş, pardon bu ilaç öldürüyormuş denilip piyasadan çekilir. Hatta bu kanıta dayalı olduğunu iddia eden modern tıp ekolü pek çok veriyi gizlediği için geçmişte defalarca ceza almıştır. Bu modern tıp ekolü zamanında hamilelikte mide bulantısı ilacı diye hamilelere güvenli ilaç olarak talidomid ilacını sattılar. Talidomid kullanan hamilelerin yüz binlerce çocuğu düşük olarak doğdu, ölü oldu, öldü ve yetmedi, doğan çocuklar da kolsuz bacaksız doğdu.